Sizlere Miami'den sesleniyorum. Yanımda canım kardeşim Ali var ve bu bizim ilk Miami tatilimiz. <laughs> Harika bir tatil vlogu olacak ya. Çok heyecanlıyım.
I'm gonna smash your face.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Timsahları doğal ortamında göreceğim.
Bacağın acıyacak, bacağın, bacağın, bacağın. İn artık o demirden. İn. Herkese merhabalar, Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sizlere Miami'den sesleniyorum. Yanımda canım kardeşim Ali var ve bu bizim ilk Miami tatilimiz. <laughs> İlk Amerika tatilimiz.
İlk Amerika tatili.
Ama kesinlikle son olmayacak.
İlkin sonu yoktur zaten.
İlkin sonu yoktur zaten. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Mükemmel bir uçuş geçirdik ama başımıza ilginç bir şey geldi. Araba kiralamıştık havalimanından almak için. Turo diye bir uygulama var. Amerika'da çok bilinen bir uygulama. Normalde uçağımız böyle altıdan önce iniyordu. Biz de altı buçuğa aldık. Hani işte valizi alırız gideriz falan. Biraz erken indik. altıda böyle biz hazırız. Adam şey dedi ya işte ben gecikiyorum. Öyle bile demiyor. Diyorum ki hani biz geldik. Araba ne tarafta? Çünkü normalde erkenden bırakılır. Araba yakınlarda, ben haber vereceğim falan dedi. Sonra on beş dakika geçti, bir daha yazdım. Arabayı yıkıyorum, getireceğim dedi. Ben de okey, hani ne zaman burada olacaksın dedim. Saat altı buçuk oldu bu arada biz bu konuşmayı yaparken ve yarım saat dedi. Ben tabii birazcık sinirlendim. Sinirlenmedim. Ben artık hiçbir şeye sinirlenmiyorum bu arada. Dedim ki tamam da abicim yani böyle olmaz. Hani biz altı buçuk diye konuşmuştuk. Yapılan planlar var falan. Adam diyor ki this is life. Things happen falan. Yani dedim evet this is life ama hani this is business yani bu senin işin. Hani birazcık daha şeyim olsam. Bir de adam şey değil böyle. Ya kusura bakmayın şöyle bir şey oldu işte hemen orada olacağım falan. Böyle hiç umurunda değil gibi diş diş konuşuyor. Neyse bekliyoruz dedim. Biz böyle bekliyorduk Ali'yle. Bir anda trip cancelled yazdı. Adam bize cancel attı. Neyse dedik bizim moralimizi zaten hiçbir şey bozamaz. Atladık Uber'imize. Otelimize geldik. Otelimize gelirken ben aradım müşteri hizmetlerini. Dedim ki böyle böyle böyle. Hemen mağduriyetimi giderin. Tatlışlar. Onlar da giderdiler. Çok daha güzel bir arabayı, çok daha üst modelini. Arada hiçbir fiyat farkı olmadan, ki bu fiyat farkı yaklaşık üç yüz dolar neredeyse. Aynı zamanda havalimanından otel olan Uber'i de karşılayacaklar. Şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz. O arada arabamız hazırlanıyor ve bize gelecek. Harika bir tatil vlogu olacak ya. Çok heyecanlıyım. Çok açız değil mi?
Kahvaltı yapıp çıktık şu an. Aslında var ya, ben bu akşam yemesem yarına karın yok.
Aynen.
<laughs> Aynen, anlat. Ay.
Tek gecede.
Benim öyle. Hemen böyle karnın içindeki yağları yakıyor vücut. Dın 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 dın. Peki ben böyle konuşurken arkadaki manzara ve yanımdaki manzara.
Restorana geldim.
Evet, geldik. O zaman gidip yemek yiyelim.
Yes sir.
Yes sir. Herkese merhabalar. Harika bir Miami sabahından günaydın. Yıllar önce Miami'ye geldiğimde gelip çok beğendiğim bir kafeye canımın içi kardeşimi getirdim. Birazdan ikimiz acai bowl yiyeceğiz. <laughs> Ali ne düşünecek bilmiyorum. Ama ben çok beğenmiştim yıllar önce yediğimde. Bu kafenin özelliği, kafenin içinde bir mango ağacı var. Şurada arkamda göreceğiniz. Beğendin mi ablacığım?
Beğendim. Neyi? Ağacı mı?
Aynen ağacı.
Çok güzel.
<laughs> Sürekli Ali'ye soru soruyorum. Bunu beğendin mi? O hoşuna gidiyor mu? Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Darlıyor muyum aşkım seni?
Yok. Ne alakası var?
Sanki cevapları önceden hazırlatmışım gibi. <laughs> Bugün birazcık okyanusta yüzeceğiz. Bugün su günü. Çip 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 balık olacağız.
Muz var, çilek var, yaban mersini var. Yulaf var herhalde. Şu kokonatlar ne?
Chia tohumu var. O mor olan şey var ya, o da acai işte, acai meyvesi olması lazım.
Aa. Okey.
Gözlükten tam göremiyorum ha.
Bunlar benim hepsi yediğim şeyler zaten.
Aynen, zaten o yüzden seveceğini düşündüm.
Bakıyorum. Ben çok güzel. Soğuk, fresh.
Ne yapıyor acaba bu? Ali, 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 Ali. Sonra mı duracaksın? Bacağın acıyacak, bacağın, bacağın, bacağın. İn artık o demirden. İn.
Sabahtan beri sahildeyiz. İnanılmaz güzel bir gün. Hava mis gibi. Ne çok sıcak, ne çok böyle rüzgarlı. Şu an biraz rüzgar çıktı ama su sıcacık. Yüzdük, dalgalarla oynadık, dinlendik, kitap okuduk. Hayal bir tatil oluyor yani. Çok mutluyum. Gerçekten o kadar mutluyum ki. Allah'ım nazarlardan korusun. İnşallah herkes istediği gibi bir hayat yaşar ya. İstediği ülkede, istediği insanlarla. Ben kardeşimle kavuştuğum için çok mutluyum. Yapma. Sadece her yerde atlıyor, her yerde amut yapıyor yani. Yeter ablacığım ya.
Takla atayım mı şurada?
Hayır atma.
Show business.
Hayır.
Bir tane.
Ablam bu demir sıkıntılı.
Tam da demirin üstüne atmayacağım ki, kuma atacağım.
Bir kere.
Tamam.
Sen kendine azıcık bir zarar ver. Dün eline patlattın. Hakikaten her şeyi yasaklayacağım ha.
Okey.
Haberin olsun. <laughs> Dikkat et. Kumun buraya sıçradı be. Bir kere dedik, bir kere dedik. Tamam. Ayağını acıtacaksın. Bak geri koşuyor bir de, ağzına sokarım ha kamerayı. Al. Gözüme kum kaçtı. <laughs> Ya çok şebek, kıyamıyorum ama kıyacağım. Yeter. Yürü. <laughs> Durum budur.
I'm gonna smash your face.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Timsahları doğal ortamında göreceğim. Bu Amerika'nın bu olayı çok iyi yani. Hayvanları alıp bir yere kapatmıyorlar. Direkt doğal ortamlarına gidiyor olmamız hayvan hakları için süper. Ben hayvanları e, çok severim.
Amerika'nın en sevdiğin özelliği bu yani. <laughs>
Amerika'nın her şeyi bence çok mantıklı. Hani bunun böyle olması gerekiyor bence dediğin her şey öyle. Türkiye'de bu durum ben çok yaşıyordum. Çok hani düzeltmek istiyordum bazı şeyleri ama nasıl düzelteceksin kral? Kendi hayatını.
Düzeltemeyip pes ettim.
<laughs> Pes etmedik de işte ablamızın yanına geldik.
<laughs> <laughs> Ablamız pes etti.
<laughs> Yoksa savaşıyorduk Türkiye'de de.
<laughs>
Çalışan her yerde parasını bulur, hayatını yaşar. Türkiye'de,
İtalya olur, İstanbul olur.
İstanbul olur.
Yenor.
Yeni Omega beş.
<laughs> Ama artık Amerika'dasın.
Evet.
Amerika'da sen de.
Amerika'da bende.
Ben de Amerika'dayım.
Şimdi göreceğiz e, ikimiz birleşince ne oluyor.
Göreceğiz.
Okey, hadi gidip timsahları görelim.
Şimdi Florida'da tura geldik. Burada bir tekneyle alıp bizi bataklığa çıkaracaklar. Orada timsahları göreceğiz. Aliko gelmişken timsah da görsün dedik. Böyle abla olmaz mı ya? Bu nasıl güzel bir abla. Kaplumbağa, kaplumbağa, vuk vuk vuk. Ya her şeye, gördüğün her hayvana gel pis pisi diyemezsin.
Ne oğlum, değişik değişik hayvanlar var. Ben ne diye çağırayım ki onları?
Gördüğü her hayvana gel pis pisi diyor.
Pis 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 pis. Bak kaplumbağaya bak, bize bakıyor. Ben tam turist gibi böyle gördüğüm her değişik şeyi çekiyorum.
<laughs> Aynen. Normalde fotoğraf çeken biri de değilsin yani.
Çekerim de paylaşmam.
Aa, artık paylaşacaksın. Ablan influencer bebeğim.
Aynen işte ailenin influencer kotasını sen doldurduğun için benimkiler galerimde daha güzel duruyor.
<laughs>
Zebra gibi giyinmişsin, timsah seni kapacak.
Bir şey değil mi? Gerçekten zebra gibi giyinmişim. Timsah beni kapabilir.
Ben bırakmam ama korkma, tamam mı?
Bırakırsın.
Bırakmam.
<laughs> Ablamı yiyin, ablamı yiyin. <laughs> Bakar mısınız ya benim benim tip niye böyle oldu bir anda? Bu seti çok beğenerek almıştım. Şu anda hiç beğenmiyorum. Hatta alırken vlog çekmiştim. Git biraz pitonu şey smash'le.
Pitonun camı da açık oğlum. Burada kimsenin umurunda değil ya.
Cam mı açık?
Ha, camı açık oradan bir parmak ve kilidi de takılı değil hani. Hayvan kafayı bir koysa dışarıda.
Wow.
Zaten o camı vursa kırar ki.
Kırar mı?
Vallahi kırar.
Yok be, kıramaz.
Oğlum beş metre hayvan.
beş metre olsan olacak.
Yakından
beş metreyi de mi vuracak cama?
yirmi beş bir sürü kalın hayvan.
Bir sürü kalın hayvan.
Bak bu kadar kalınlığı var. Şu kadar. Ver çekeyim bak şuradan.
Ah.
Hemen bir metre önümüzde.
Şu anda Ali size pitonu çekiyor. Ben de seslendirme yapıyorum. beş metre dediği piton bu. Ali sakın elini falan sokma. Mahveder. Ben yine soyuluyorum galiba. <laughs> Yılan gibi deri değiştiriyorum.
Ne tatil vlog.
Zıbap. Ali ile tatil vlogu.
Okey.
Okay.
Kaç oldu bu? beş mi altı mı? dört.
Ne, ne beşi?
Balıkesir, İzmir, Antalya, Miami.
Bu dördüncü. Vay be. Balıkesir, İzmir, Antalya'dan Miami'ye atlamazsın yani. <laughs> Yani uzun bir atlayış. <laughs> Ağlayacağım galiba.
Severiz. Ağlama ağlama, tamam kapatıyorum, ağlama.
<laughs>
Timsahları çektin mi?
Timsahı çekmedim. <laughs> Git git kaplumbağaları çek. Florida kaplumbağası görüyorsunuz şu anda. Ali'nin sesiyle sizlere sesleniyorum. Ali'nin küçükken bir kaplumbağası vardı. Sonra biz onu kaybettik. Sonra yıllar sonra bahçede bulduk. Bu da böyle bir anımızdır. Şok olmuştuk bulduğumuzda. Hayvan resmen bizden kaçıp kendini <laughs> kurtarmış. Ha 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 ha.
Biz timsahları gördükten sonra çok güzel bir sahile gidip bütün günü orada geçirdik. Şimdi yemek yiyoruz. Timsahlar nasıldı?
Yani doğal ortamları, bataklık falan farklıydı tabii de. Timsah. Timsah.
<laughs>
Şey, derisi biraz soğuk yavru timsahın.
Aynen. Küçük yavru bir timsah vardı. Ali ona dokundurttular. Derisi bayağı soğuk abla diyor. Ben de dokunmuştum, bayağı buz gibi böyle. Sanki buz, bir buz kalıbı gibi. Acaba onları soğuk bir yerden mi bekletiyorlar?
Kendi D N A'sı öyledir diye düşünüyorum.
Bence de. Hep sıcak yerlerde oluyorlar ama hep soğuk oluyorlar.
Piton da gördüm.
Aynen, bir tane gördüm.
Piton da hayvan büyük ihtimalle o akvaryumda beklemekten mala dönmüş. Ben hatta video diyorum ya burası açık falan. Yani camı açsan da hayvan hiçbir şey yapmıyor. Zaten bu sevdik.
Orası onun için bayağı küçük bir yer ya.
Aynen. Zaten hayvan sığmıyor oraya. Dönerek yürüyor orada.
Aynen.
Büyük ihtimalle o yüzden de mala bağlamış. Tepkisizdi yani. Onu da sevdik. Onun da derisi soğuk.
Duruyor öyle.
He.
O piton olmak istemezdim.
Sevince böyle bir derisini hareket ettirdi ama o kadar yani.
Bir şey diyeyim mi? Orada dura dura alışmış ama yine de istese var ya neler yapar ha.
Sıfır. İşte zaten o camdan hani vurup kırar zaten o camı ki. Onun için hiçbir şey orası.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Herkese merhabalar. Aşırı güzel bir şekilde karşınızdayım ama nazar değmesin. Bugün kuaföre gidip fön çektirdim. Dün akşamki yemekten sonra otele geçtik ve uyuduk. Zaten deniz falan çok yormuştu bizi. Bugün de böyle hava biraz kapalıydı. Sahilde oturduk kardeşceğizimle kahvaltıdan sonra. Sonra ben hazırlandım. Biraz süslendim. Kuaföre gittim, fön çektirdim, makyaj yaptırdım. Şimdi dışarı çıktık. Akşam gezmesi yapacağız. Önce yemek yemeye geldik. Miami'de uzun zamandır denemek istediğim, hep sosyal medyada gördüğüm, bir türlü kısmet olmayan bir mekandayım. El Turco diye inanılmaz güzel şeyler duydum ve gerçekten çok heyecanlıyım. Bir kere restoranın olduğu yer inanılmaz ama inanılmaz güzel. Şimdi size etrafı göstereceğim. Böyle doğanın çok içinde böyle farklı Bali'de gibi hissettiren bir alan yapmışlar burada. Sadece restoranın alanı değil, burada bir sürü farklı işletme var. Konsept çok güzel, yemekler çok güzel görünüyor. Aşırı heyecanlıyım. Kardeşimle güzel bir Türk yemeği yiyeceğiz değil mi ablam?
Yes sir.
Ne yiyeceksin?
Manti.
Mantıya var ya, bayılırım.
Yemekler inanılmaz güzel. İnanılmaz. Her şeyi parçaladık. Miami'ye gelirseniz de mutlaka gelmeniz lazım. El Turco. Turşuları da harika. Ben Amerika'da hiç bu kadar güzel turşu yememiştim. Aynı Türkiye'deki turşular gibi. Benim senden daha fazla yemem şaka mı Ali?
Şaka.
Komik bir şaka değil ama. <laughs>
Sinir bozucu. O zaman ben gidiyorum.
Nereye?
Restroom.
<laughs> Aslında doydum ama bırakamıyorum yemek yemeyi. <laughs>
I'm gonna smash your face.
Sürekli takipçilerime bir tehdit var.
Boş sıkıyorum ya.
<laughs> İnsanın kendini bilmesi de güzel. Bomboşum ya. <laughs> Miami nasıl?
Beni bir tek sen zorbalayabiliyorsun. Sen de zorbaladın o zaman.
<laughs> E, o kadar da olsun be oğlum. Baktık büyüttük.
Oluyor zaten.
Ama boyuna yetişmek için sürekli kolumu kaldırmaktan kol kası yaptım.
Miami nasıl?
<laughs> Aynısını ben sordum ya. Miami nasıl?
Mersin gibi.
<laughs> Ya.
Mer- Mersin'i şuraya koysan şu kadar durur yani. Mersin o kadar küçük bunun yanında da. Vibe olarak. Palmiyeler, kumsal, gökyüzü. Her şey farklı.
Güzel.
Güzel, fazla güzel. Dün kafam açıldı yani, genişledi.
Fazla güzel. <laughs>
Kafamdaki map büyüdü buradaki gökyüzüyle beraber. Dün gökyüzünü izleyince gökyüzünün büyük olduğunu gördüm yani. Direkt gözlerimle gördüm. Kafamın bunu algılaması biraz sürdü.
Beni aşağıya bırakırsanız üç saniye korkarım.
Aşağı bırakılmak yok. Bir yer, bir şeyler yapmak yok. Böyle duracağız bak.
Okey.
Tamam.
Manzara güzel mi yukarıdan?
Bayağı.
Sen daha önce yaptın mı? Her boku da yapmışsınız.
<laughs> Ablamla ne biçim konuşuyorsun?
Senden alıştım.
Ben sana yaptığın şeyleri yaptırmaya getirdim. Abla nasıl kurban?
Ben de sana yaptığım şeyleri yaptırayım mı? Niye?
Anlaşmamız tam tersiydi. Sen benim yaptıklarımı yapacaksın, ben asla senin yaptıklarını yapmayacağım. I wanna be next to you. Şimdi büyük tekere bineceğiz. Buradan hiç büyük görünmüyor. Adı ne?
Büyük teker dedin ya, ben de Big Wheel dedim.
Doğru. Big Wheel. Buna aslında Ferris wheel diyorlar İngilizce'de ama niye öyle diyorlar bilmiyorum.
Ferris.
Ferris wheel.
Ferris ne?
Özel isim gibi düşün. Ali Teker gibi mesela. <laughs> Korkuyorsun babo. Ay bir şey diyeyim mi? Çok saçma bir şey yaptığımı düşünüyorum. <laughs> Neyse canım, aşırı güvenli. Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim.
Şu an yakınlaşıyorsun.
Sen bizi güzelce güvenli buradan inmeyi nasip et ya Rabbim. Sen de korkuyorsun itiraf et.
Bu zaten kontrol edebileceğim bir şey değil ki.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence her şey kontrol edilebilir. Uçak kazası oluyor. Herkes ölüyor, iki kişi ölmüyor. Bir tane film izledim. Çocukların uçağı böyle dağda bir yere düşüyor. Ölenleri falan yiyorlar, gidiyorlar, karlarda yol bulmaya çalışıyorlar. Pes etmiyorlar. İki ay sonra mı ne? İnsan bulup yardım çağırıyorlar.
Benim demek istediğim şu.
Pes etmemek ve her zaman durumun kontrolünde olmak önemlidir ablacığım.
Bence de öyle.
Sen ne demek istemiştin?
Ya mesela yukarıda koptu, düştük aşağı.
Allah korusun Allah'ım sen bunları duyma yarabbim.
Kontrol edebileceğimiz zaten bir şey değil yani.
İşte o öyle değil yani. Edebiliriz. Ya bir tane adam yolcu uçağa biniyor böyle diyor ki ya bu kanatta bir tuhaflık var gibi geliyor. Bir tane vida çıkmış orada onu falan takıyorlar hemen yani. Dikkat.
Evet.
Herkese merhabalar. Ben yine vlog çekerken oradan oraya dalıp dikkatim dağıldığı için, daha doğrusu kardeşimle böyle vakit geçirirken video çekmeye çok fazla odaklanmak istemediğim için aslında şu anda size Chicago'dan sesleniyorum. Dün gece geldik. Arkadaşlar hayatımın öyle bir dönemindeyim ki YouTube'u çok seviyorum. YouTube video çekmeyi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Yani sizlerin ilgisi, mesajı, yorumu, bu kadar güzel, tatlı kalpli olmanız beni çok mutlu ediyor. Ancak şu anda hayatın şöyle bir dönemindeyim. Evet, içerik üretmek istiyorum. Çok da keyif alıyorum bundan ama içerik üretmek için çok fazla kasmak istemiyorum. O yüzden bu bir geçiş süreci olacak. Yani benimle birazcık sabretmeniz gerekiyor. Taşlar yerine oturdu aslında. Oturmak üzere demek istemiyorum. Birazcık daha içten, daha samimi, daha böyle olduğu gibi geldiği gibi vloglar çekeceğim. Miami'nin son gününü böyle birazcık etrafta dolanarak geçirdik. Açıkçası Ali geldi. Ali gelirken bir sürü iş yaptım. Ali geldiğinde bir sürü iş yaptım. Ali geldikten sonra o da gelmeden önce çok fazla yorulmuştu. Evini dağıttı, işte bir sürü hazırlık yaptı, toparlandı, arkadaşlarını gördü, uyumadı falan. Sonra buraya gelince yine bir temponun içine girdik. Sonra tatile gittik beraber, bir tempo, işte denizde şurayı da görelim, onu da yapalım falan derken tatilin son günü artık böyle biraz yorgun olduğumuzu fark ettik. Ki çok normal. Bir de çok sıcaktı, böyle çok bunaltıcı bir sıcak vardı. Ben biraz etrafta dolaştım. <laughs> Alışveriş yaptım. Ali'yi böyle bir kafeye falan oturdum çünkü o bayağı sıcaktan bunaldı. Hatta size şimdi aldıklarımı da göstereceğim. Çünkü niye göstermeyeyim? <laughs> Dün gece geldik. Ben Florida'dayken Ali'ye araba bakıyorduk. Tabii artık burada yaşaması için bir arabaya ihtiyacı var. Gideceği yerde özellikle çok fazla toplu taşıma olmadığı için. Bir tane arkadaşım vardı. O bir arabasını satıyormuş. Hoşumuza gitti. Hemen dönüşün ertesi günü, yani bu sabah randevu almıştım. Gidip onu gördük. Beğendik. Arabayı aldık. <laughs> Böyle bir gelişme oldu. Bu arada size video çektim. YouTube Shorts olarak büyük bir ihtimalle paylaşmış olurum siz bu vlogu izlediğinizde. Çünkü büyük ihtimalle yarın paylaşacağım. Hangi arabayı aldık, ne kadar aldık, onların hepsini o videoda görebilirsiniz. Bu aralar birazcık shorts kısmına da aslında özen göstermek istiyorum. Uzun form videolar yerine böyle kısa kısa bir sürü video belki daha çok ilginizi çeker, bilmiyorum. Açıkçası ben iyi bir YouTuber olduğumu düşünüyorum. İyi videolar çektiğimi düşünüyorum. Çok samimi, içten olmaya çalışıyorum her zaman ama her ne kadar beni çok sevseniz de belki videolarıma istediğim kadar tepkiyi ya da geri dönüşü alamadığımı düşünüyorum bazen. Çünkü dört beş yıldır YouTube yapıyorum. Hala yüz bin olamadım. Bazı videolarımın izlenmesi iyi, bazılarının değil. Sürekli bir format peşinde koşmak biraz beni yordu ama genel olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok içten olarak. Çok mutluyum. Çok keyifliyim. Her şey çok güzel gidiyor. Allah'ım nazarlardan <tsk> koru ya Rabbim. Yoğunum. Çok çalışıyorum. İşler bayağı yoğun. Kardeşimin gelmesini çok istiyordum. Kardeşim geldi. Onun için de her şey güzel gidiyor. İnşallah daha da güzel gider. Şu anda bu şekilde. Neyse o zaten. Ben de biliyorsunuz. Hemen size aldıklarımı göstereyim hızlıca. Şöyle bir üst aldım on dolara. Aslında bu ünlü bir markanın ama indirim vardı. Çok tatlı, böyle sahilde olabilir, yazlık yerlerde olabilir deyip böyle Chicago'nun merkezinde giymem, şaka mı? Şöyle bir bikini aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle leoparlı gibi ama çok güzel duruyor. Üstte bir set. Şu üstü. Şu da altı.
İki tane de elbise aldım. Ay birini astım çoktan ya. Şöyle bir elbise aldım. Bu da on beş dolardı bu arada. Şu elbisenin tatlılığına bakar mısınız? Efil efil böyle tatlı. Diğer elbiseyi de hemen getiriyorum. Bu valizi kaldırıp toplamaya çalışıyorum ortalığı. Dün gece çok geç geldik. Böyle bıraktım her şeyi. Bugün de çıkacağız. Chicago'da biraz daha gezeceğiz Ali ile. Yine shorts çekeceğim sizin için. Şöyle bir elbise aldım. Bu da elli dolardan yüzde elli indirime yirmi beşe düşmüştü. Böyle efil efil tatlı, hoşuma gitti. Aldım. Bu vlog da bu şekilde olacak. Şimdi kapatıyorum. Yeni videolarla tabii ki de karşınızda olacağım. Haftaya kampa gidiyoruz. Ondan sonra Ali'yi çalışacağı yere götüreceğim, North Dakota'ya. Bu süreçleri vlog çekiyor olacağım. Eğer daha fazla vlog gelsin istiyorsanız, beni çok seviyorsanız lütfen ama lütfen kanala abone olmayı unutmayın.